Vampyr, atmosferiyle 1900'lerin başındaki Londra'yı iliklerinize kadar hissettiren, gotik teması ve dönemin karanlık yanlarını ustalıkla işleyen bir yapım. Her karakterin bir geçmişi, her köşenin anlatacak bir hikayesi var. Ama en önemlisi verdiğiniz kararlar şehrin kaderini belirliyor. Bazen bir doktor, bazen bir avcı ama her zaman gecenin karanlığında bir gölge. Ben Arda. Hadi videoya geçelim. Yönettiğimiz karakterin adı Jonathan ve oyunun başında tıpkı bizim gibi bir şaşkınlıkla uyanıyor. Çünkü dünyası kararmış, sesler bulanık, yani sanki çok derin bir uykudan aniden kaldırılmış gibi. Kafası ve hafızası çok değerinde değil. Ve biz bu karakteri yöneteceğiz. Uyandığımızda etrafımızda cesetler dolu çöplük gibi bir yerde gözümüzü açıyoruz. Burada neden olduğumuz, nasıl geldiğimiz ise merak konusu tabii. İleride açığa çıkacak. Anlayamadığımız şeyler var. Sürüne sürüne çıktıktan sonra ileride birini görüyoruz. Ama sadece atan kalbini ve vücudundaki kanı görüyoruz. Sadece ihtiyacımız olanı görüyoruz. Çünkü ihtiyacımız olan o kadına yaklaşmak ve kanını içmek. Kadına yaklaşınca bize sarıldığını ve çok anlayamasak da sözlerden tanıdığı birisi olduğumuz kanısına varıyorum. Ama dediğim gibi sesler ve görüntüler bulanık, olanı biteni çok anlayamıyoruz. Ve içimizdeki kan açlığına mukayyet olamayıp o kadına saldırıyoruz. Kendimize geldiğimizde o son sözleri duyuyoruz.
My sweet brother. What have you done?
Mary! Oh, no! Mary! Hold on! Please, hold on!
Anlayamadığımız bir şekilde kardeşimizin kanını emmiş, onu öldürmüş ve ölesiye pişmanlık duyuyorduk ki bunu Jonathan'ın hal ve hareketlerinden görebiliyorsunuz. Henüz bu olayın şokundayken cadı avcısı kılıklı insanlar tarafından avlanılmaya çalışıyoruz. Kaçmalı, kurtulmalı ve ne olduğumuzu, neye dönüştüğümüzü, bize bunun neyin yaptığını bulmamız gerekiyor. Yolda pala benzeri bir şeyler bulunca kendimizi savunur hale geliyor ve bize saldıranına karşı koyabiliyoruz. Ama tuhaf bir şey oluyor. Avcılardan biriyle boğuşurken güneş ışığı kemiklerimizi öldüresiye acıtıyor ve yakıyor. Saklanacak bir yer bulmalı, sakinleşmeli ve aklımızı toplamalıyız. Zaten o sırada oyun bizi ilk sığınağa yönlendiriyor. Kısaca değineyim, bu sığınaklar bizim skill açmamızı, cephane yenilememizi ve save almamıza yarayan yerler.
İlk sığınağa ulaştıktan sonra tabi kapıya barikat kurup etrafı araştırıyoruz. Bu sırada ara ara hafızamız yerine geliyor. Ufak kesintiler hatırlıyoruz. Mary'yi, ona ne yaptığımızı, yaşadığımız acıyı ve dehşeti bir kere daha hatırlıyoruz. Evin içinde ölü bir kadın buluyoruz. Ona eğilip incelerken bir cep saati fark ediyoruz. Bu bize birkaç şey daha hatırlatıyor. Ölü bedenimizin başında konuşan ve ceplerimizi arayıp bize oyunun başladığı o yere atan mezarcılar. Aklımızda tek bir soru var tabi. Nasıl? Nasıl olabiliyor böyle bir şey? Jonathan da bizimle aynı tepki veriyor. Aynaya bakıp boynumuzdaki ısırık izleri bize birkaç anıyı daha hatırlamamıza yardımcı oluyor. Ardından üst katta kendini silahla öldürmüş bir adam buluyoruz. Adamı ve silahı incelerken bir şeyler daha hatırlıyoruz. Sanırım savaş dönemi bir sağlıkçıymışız. Tabii bu sırada olan biten hala kötü bir kabus olduğuna inanmak istiyoruz. Ve yatağa uzanıp silahı göğsümüze hedefliyoruz. Ardından şimdi tam bu sırada siz abone olup like atarken ben biraz oyunun geçtiği dönemden ve bazı şeylerden bahsedeyim. Vampyr'ın hikayesi 1918 yılında 1. Dünya Savaşı'nın sona erdiği ve Avrupa'nın büyük bir kaosa sürüklendiği dönemde geçiyor. Bu yıl sadece savaşın getirdiği yıkım ve ekonomik çöküşle değil, aynı zamanda tarihin en ölümcül salgınlarından biri olan İspanyol gribiyle de hatırlanır. Salgın milyonlarca insanın ölümüne yol açmış ve özellikle büyük şehirlerde korku ve umutsuzluğu derinleştirmiştir. Londra savaşın etkileriyle zaten sarsılmışken bu ölümcül virüs şehirde hızla yayılmakta ve sağlık sistemini çökme noktasına getirmektedir. Sokaklar hastalığın pençesinde kıvranan insanlar, açlık, sefalet ve ölümle doludur. Yetkililer hastalığı kontrol altına almakta yetersiz kalırken şehirde karantinalar uygulanmakta ve hastaneler kapasitesini aşmış durumdadır. Bu karanlık atmosfer Vampyr'ın dünyasını şekillendiren en önemli unsurlardan biridir. Hem savaşın hem de salgının yarattığı kaos içinde insanlar sadece hastalıkla değil, geceleri Londra sokaklarında dolaşan, bilinmeyen ve daha karanlık varlıklarla da mücadele etmek zorundadır. Jonathan Reid'in hikayesi tam da bu dönemin belirsizliği ve korkusu içinde başlıyor. Devam edelim. Uyanıyoruz. Tabi ölmemişiz. Şaşırıyoruz ama tabi oyuncular olarak çok şaşırmıyoruz. İlk görevimiz olan yere gittikten sonra tabi bu sırada yine peşimizde avcılar vardı. Şunu fark ediyoruz. Londra artık bildiğimiz şehir değil. Salgın fakir mahalleleri perişan etmiş. Sokakları açlık ve hastalık kaplamış. Yetkililer durumu kontrol edemez. İnsanlar korku içinde. Ve bu korkunun içinde geceleri sadece hastalık dolaşmıyor. Sokaklarda eksen denilen şeyler kol geziyor. Vampirlerin yozlaşmış halleri bunlar. Gölgelerin arasında bakan gözler, unutulmuş lanetlerin yankısı, vampir avcıları, eski mitlerden aldıkları güçleri devreye geziyor. Ama en büyük tehdit bizden geliyor. Çünkü her kurban bizi daha güçlü kılabilir. Karşılaştığımız herkesin bir hikayesi var demiştim.
Bir babanın kaybolan kızı, bir rahibin inancıyla savaşı, bir doktorun meslek yemini. Ama onları yaşatmak mı yoksa kanlarını emmek mi daha doğru? İşte Londra'yı değiştiren şey bizim oyun boyunca verdiğimiz kararlar. JonathanReid sıradan bir vampir değil. O bir doktor, bir bilim insanı. Vampirizm onun için bir lanet mi yoksa yeni bir keşif mi? Tamamen oynayan kişinin insafına kalmış bir durum. İnsafa denmez daha doğrusu da neyse. Oyunda yetkin bir savaş sistemi var. Yumruklarımızdan, pençelerimizden ve doğaüstü güçlerimizden faydalanarak düşmanlarımızı alt edebiliyoruz. Ama asıl mesele kanı nasıl kullanacağımız. Londra'daki insanların kanı bizim güçlenmemizi sağlıyor. Birini öldürdüğümüzde sadece hayatını değil hikayesini de sona erdiriyoruz. Her kurban bir seçim, her seçim bir sonuç. Londra'nın kaderi Jonathan Reid'in elinde. Ve onu kontrol eden oyuncunun. Girdiğimiz barda bir doktorla tanışıyoruz. Tabi bu tanışma hoş, hoş başlamıyor. Anlaşılan haç gibi dini materyallere karşı zayıfız tabi. Buraya nasıl geldiğimizden kısa bir değineyim. Bir kurban buluyoruz. Bu kurbanın kanının kokusunu takip ederek bara geliyoruz. Ama kim olduğunu veya ne olduğunu henüz bilmiyoruz ve bulamıyoruz. İşte tam bu sırada oyunumuz tam anlamıyla başlamış oluyor. Gelin ana hatlarıyla hikayeye değinelim. Giriş kısmında zaten bahsetmiştim. Yıl 1918, Birinci Dünya Savaşı. İngiltere'nin başkenti Londra. Savaşın yarattığı travmalar, İspanyol gribi, gece kol gezen kötülükler, Jonathan Reid'in yanlışlıkla en yakınını, kız kardeşini öldürmesi, ilk anlardan itibaren büyük bir suçluluk hissi ve içsel çatışmayla yüzleşmek zorunda bırakıyor bizi. JonathanReid kim tarafından ve neden bir vampire dönüştürüldüğünü öğrenmeye çalışırken bir yandan da tıbbi bilgisiyle Londra'daki salgınla mücadele etmeye çalışıyor. Ancak içinde büyüyen kan arzusu ve vampir doğasının getirdiği yeni güçler onu zor seçimlerle karşı karşıya bırakıyor. Londra'nın sokaklarında vampirler hakkında bilgi sahibi olan ve onlarla savaşan Privin avcıları gibi gruplar dolaşıyor. Tabi bunlar işte oyun boyunca karşılaştığımız ve bize saldıran gruplar. Reid'in varlığını öğrenirlerse onu ortadan kaldırmaktan çekinmeyecekler. Öte yandan şehirde sadece kendisi gibi bilinçli vampirler değil, Ekon, Skull ve Vulkod gibi farklı vampir türleri de var. Bazıları ona yardım etmeye çalışıyorken bazıları onu bir tehdit olarak görüyor. Jonathan Londra'nın farklı bölgelerinde yaşayan insanlara etkileşime girerek ipuçları topluyor. Onların hastalıklarını tedavi ediyor ya da açlığını bastıramayıp onları avlıyor. Ancak her öldürdüğü kişi sadece onun gücünü arttırmakla kalmıyor, şehrin dengelerini de değiştiriyor. Yani yaptığımız her şeyin oyunun hikayesine ve şehre bir sonucu, bir etkisi oluyor. Bu çok güzel bir olay. Birini öldürdüğünde o kişinin hikayesi sona eriyor. Ve bu toplumda zincirleme etkilere yol açıyor. Her kararın bir bedeli var. Bunun bilinciyle oynuyorsunuz. Araştırmaları ilerledikçe vampirliğin kökenlerine dair daha derin bilgiler edinmeye başlıyor. Londra'nın bu hale gelmesinin ardından bir vampir komplosu olabilir mi?
Kimler ona ihanet etti? Kimler ona yardım ediyor? Kendi varlığının ardındaki gerçeği çözmeye çalışırken bir yandan da Londra halkını salgından ve diğer doğaüstü tehditlerden korumaya devam ediyor. JonathanReid'in hikayesi tamamen oyuncunun yaptığı seçimlere göre şekilleniyor. Sizin ve bizim oynadığımız şekillere göre. Eğer insanlara yardım etmeyi seçerseniz Londra daha yaşanılabilir bir hale gelebiliyor. Hastalık kontrol altına alınabiliyor ve JonathanReid bilim insanı kimliğini koruyarak lanetini anlamaya çalışıyor. Ancak eğer açlığınız yenik düşüp daha fazla kan, daha fazla level hırsıyla oynarsanız şehir tamamen çöküyor, kaos hakim oluyor ve JonathanReid en sonunda bir canavara dönüşüyor. Oyun boyunca Londra'nın kaderini belirleyen en büyük faktör Jonathan Reid'in ne kadar insan kalabildiği ve vampir içgüdülerine ne kadar direndiğidir. Sonunda bir kurtarıcı mı yoksa şehri mahveden bir lanet mi olduğu oyuncunun tercihleriyle belirlenir. Vampyr sadece bir aksiyon oyunu değil, İnsan doğası ve ahlaki seçimler üzerine derin bir hikaye anlatan karanlık bir macera sunuyor. Ben Arda. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.